Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir doğal sayı ile bir kesrin çarpma işlemiyle ilgili kazanımının gerçek hayatla ilgili modellemesini göstermek istiyorum. Öncelikle sorumuzu okuyalım hep beraber. Aysun 1 bölü 2 kilogramlık elmalardan 2 tane almıştır. Aysun kaç kilogramlık elma almıştır? Bunu gerçek hayattan iki elma örneğinden verelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an burası bir elma etmiş oluyor. Bir elmanın yarısını boyalı olduğunu farz edin. Ben burada karelere böldüm sizler için. Diğer elmamızı ele aldığımızda burasının da yarısının boyalı olduğunu, yarısı kareli, yarısının da boş olduğunu, 1 bölü 2 kesrini temsil ettiğini görüyoruz. Bizim sorumuzun cevabı arkadaşlar, bu elma ile bu elmanın birleşimi, yani cevabımız 1 olması gerekiyor. Bunun birleşmiş halinde bu elma modeliyle göstermek istiyorum. Bunu matematiksel olarak nasıl ifade edebiliriz? 1 bölü 2 kilogramlık elmalardan 2 tane aldıysa 1 bölü 2 kesiriyle 2 doğal sayısını çarparsak bir sonucunu elde ederiz ve cevabımız 1 elma etmiş oluyor. Umarım bir doğal sayı ile bir kesirin çarpımını konusunda herhangi bir kafanıza soru bırakmamışımdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.